Merhaba kitap severler, kanalıma hoş geldiniz. Video başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, 3-4 kelimelik bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Videodan çok memnun kalmışsınız da arkadaşlarla paylaşmanızı rica ediyorum. Bugün harika bir klasikle karşınızdayım. Yazarımız Victor Hugo. Eserimiz Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Eser tüm diğer eserlerinden daha farklı bir eserdir. Çünkü ben diliyle yazılmıştır. Yazar, kitabın kahramanı kendini anlatmaktadır, iç dünyasını anlatmaktadır. Bu da o dönem için farklı eserlerden biridir. Sonra detaylarına geçeceğim. Victor Hugo'nun hayatıyla başlayalım isterseniz. Hugo 1802 yılında Fransa'da doğmuştur. Yine 1885 yılında Paris'te, Fransa'da vefat etmiştir. Babası Napolyon ordusunda generaldir. Babasıyla annesi çok tartışmalı bir hayat sürmüşlerdir. Hugo da bundan etkilenmiştir. Eğitimi düzensiz olmuştur. Bir süre sonra Latin edebiyatıyla ilgili sağlam bir eğitim almış, hukuk fakültesine girmiştir. 1819-21 yıllar arasında ilk dergisini çıkarmıştır. 1821 yılında ise ona çok destek veren annesi vefat etmiştir. Bir yıl sonra çocukluk aşkıyla evlenmiştir. Peş peşe de artık eserler yavaş yavaş kendini göstermektedir. İlk eseri şiirdir. Çok tutmamıştır. Arkasından İzlanda Hanı adlı bir kitap çıkarmıştır ki bu onu edebiyat dünyasına kazandırmıştır. Hatta edebiyat dünyasındaki akımlardan romantizm akımının iyi bir yazarı yapmıştır. Arkasından bir oyun yazmıştır. Kral tarafından oyun yasaklanmıştır. Hemen yeni bir oyun daha yazarak krala karşı dik başlığını göstermiş ve liberaller tarafından benimsenmiştir. Arkasından 11. Louis'i anlatan, o dönemi anlatan Notre Dame'ın Kamburu adlı eseri çıkınca bu onu zirveye taşımıştır. Hatta bunun birçok filmi yapılmıştır biliyorsunuz günümüze kadar. 1841'de Fransız Akademisi'ne seçilmiş. 45'te Soylular Meclisi'ne girmiştir. Ama 3. Napolyon iktidara geldiğinde korkudan kaçmış, sürgüne gönderilmiş, Brüksel'e yerleşmiştir. 1870'te Cumhuriyet ilan edildiğinde ise tekrar Fransa'ya geri dönmüş, peş peşe eserlerini yayınlamaya başlamıştır. Karışıktır, meclise kabul edilmiştir, istifa etmiştir, girmiştir, çıkmıştır. Yani Paris kuşatmasında ise 1870 yılında Korkunç Yıl adlı harika bir şiir yazmış, neredeyse milli kahraman ilan edilmiştir. 1878'de beynindeki bir dolaşım sonucu rahatsızlanmış ve vefat etmiştir. Ulusal törenle cenazesi kaldırılmıştır.
Fransız edebiyatının açıkçası en büyük yazarlarından biridir kendisi. 1830'lardaki romantizm akımının en büyük öncüsüdür. Çok eseri vardır. Hızlı hızlı okuyacağım eserlerini. Şiirleri vardır. Doğulular, Cezalar, Dalıp Gitmeler, Müthiş Fil, Dede Olma Sanatı, Bir Çiçek Senin İçin, Diana, Dilenci, Fransa, Kadına Sitem, Gelin Böceği, Sonbahar Yaprakları, Asırların Efsanesi gibi şiir kitapları yayınlanmıştır. Tiyatro, Lusreca Borgia, Ruy Blas, Burgraveler, Hernani, Kral Eğleniyor, Mary Tudor. Romanları ise dediğim gibi en ünlüsü olanlarından biri olan Notre Dame'ın Kamburu ve Sefiller. İdam Mahkumunun Son Günü, Deniz İşçileri, İzlanda Hanı, 15 Yaşındaki Bir Kaptan, İhtiyar Balıkçı, Nişanlıya Mektuplar. Victor Hugo Fransa edebiyatına altın harflerle yazılmıştır ama dünya edebiyatına da en büyük klasik eserleri bırakmış en iyi yazarlarından bir tanesidir. Bir idam mahkumunun son günü ise, şimdi özetine geçiyorum. Bir insanı öldürmüş mahkumun duruşmasıyla başlar. Duruşma evet daha çıkarken avukatıyla yaptığı konuşmada avukat ona inşallah yapabilirsem, başarabilirsem kürek cezasına çarptırmanı sağlayacağım diyor. Ve burada mahkum diyor ki niye ömür boyu ben kürek mahkumu olayım ki diyor. Buna sitem ederken, bunun adi bir ceza olduğunu düşünürken duruşmada idam kararı veriliyor. Ve mahkemeden çıktığında o kadar kötü bir ceza almıştır ki keşke kürek mahkumu olsaydım diye düşünür. Geriye 5 haftası kalmıştır. Bu 5 hafta o kadar hızlı akacaktır ki onun için ve tekrar koğuşuna götürüldüğünde, hapishaneye götürüldüğünde küçücük bir oda, küçücük bir sadece kapıdaki cam ve küçük bir ışık hüzmesi. Onun dışında hiçbir şey yoktur odasında. Bu onu çok yıpratmaktadır, çok üzmektedir, kara kara düşünmektedir, iç muhasebesini yapmaktadır. Yaptığı kötü şeyin cezasının bu kadar da ağır olmaması gerektiğini düşünmektedir. Yani sürekli kendisiyle konuşan, sürekli arada bir hücreye gelen iki gardiyan ve arada bir günahını çıkarmak için gelen papaz dışında ise sıfır diyaloğu vardır. Kendisinden önce bir sürü idam mahkumunun o odada kaldığını söylemiştir gardiyanlar. Bunun üzerine odanın içerisinde onlardan kalan bir anı, bir hatıra, bir şey olup olmadığına bakmaktadır. Odanın üst taraflarını incelediğinde böyle kazınan, taşlarla kazınmış idam mahkumlarının hayata dair sitemlerini, yaptıkları suçluluk duygularını, yazdıkları suçluluk duygularını görmektedir. Ama kendisi ısrarla herhangi bir şey yazmamıştır. Günler artık idamına çok az bir süre kala Annesini düşünür. Annesinin artık yaşlı olduğunu, öleceğini düşünür. Sonra eşini düşünür. Eşinin de hastalıklı olduğunu, onun da çok uzun yaşamayacağını düşünür. Sonra 3 yaşındaki kızı aklına gelir. Onun ne suçu vardı ki der. İşte aslında Victor Hugo burada idamın bireysel bir ceza olmadığını, onunla birlikte toplumda onun ailesinin ve ondan birinci derece etkilenecek diğer insanların da etkisi olduğunu ve idam cezasının olmaması gerektiğini düşünür. O gün çocuğu getirilir. 3 yaşındaki çocuğa kucağına oturttuğunda çocuk babasını tabii tanımaz. Son bir yıldır aslında hiç görmemiştir ve zaten 3 yaşında bir çocuktur. Hafızasında babası çok da kalmamıştır. Senin baban var mı diye çocuğa sorduğunda yok efendim, benim babam ben 2 yaşındayken ölmüştür. Annem böyle söyledi. Onu çok özlüyorum ben der. Bunun üzerine mahkum babasının aslında kendisi olduğunu söyler ama çocuk buna inanmaz. Hayır efendim, benim babam öldü der ve esas bizim mahkumumuz idama kalmadan aslında orada ölür. O kadar iç dünyası kötü olur ki artık yaşamasının bir anlamı kalmamıştır. O da artık idamını istemektedir. İşte akabinde de arabaya alınır. Coşkulu bir alkışlar, ıslıklar, kıyamet bir kalabalığın huzurunda idam edilir. Hugo burada demin de bahsettiğim gibi aslında idam cezasının böyle bir şey olmaması gerektiğini, yani idam cezasının olmaması gerektiğini, insanların bu şekilde cezalandırılmaması gerektiğini, insanın bireysel değil tüm ailesiyle birlikte cezalandırıldığını, o 3 yaşındaki çocuğun ne günahı olduğunu aslında anlatmak istemiştir. Ve bu eser yayınlandıktan sonra Fransa'da ve dünyanın geri kalanında idam cezası ile ilgili revizeler yapılmış. Çok mecbur kalınmadıkça idam cezası artık verilmemeye başlanmış. Birçok ülkede de idam cezası kaldırılmıştır. Bu kadar da önemlidir bu eser aslında. Eserin içinden yine her zaman yaptığım gibi biraz bir şey okuyacağım. Akabinde de videoyu kapatacağım. Çok acı. Karşınızda duran, sizi görüp size bakan, sizinle konuşan, sizi cevaplayan fakat sizi tanımayan birini dünyanın yegane varlığı olarak tutkulu bir şekilde bütün kalbinizle sevmek. Sadece ondan bir teselli ümit etmek ve onun ölmeye mahkum olduğunuz için size gerekli olan şeyi bilmeyen tek varlık olması. İnsan içinde bulunduğu umutsuz koşullarda bazen bir zinciri bir saç teliyle koparabileceğini sanır. Etrafındaki her şey hapishane. Hapishaneyi hem insan hem de parmaklık ya da sürgü olarak görüyorum. Bu duvar taştan bir hapishane, bu kapı tahtadan bir hapishane, bu zindancılar insan kılığına girmiş bir hapishane. Gördüğünüz gibi son sözler, son duygular ama artık çaresi olmayan fikirler ve duygular bunlar. Yine akıl vermek olarak söylemiyorum. Hayatımızın içinde bulunduğu şu dönemini Tüm her şeyiyle tadını çıkararak yaşamak ve bazı olumsuz koşullar karşısında da Pollyanna olun demiyorum ama aslında o kadar olumsuz olmadığını, daha olumsuz koşullar olduğunu, bulunduğumuz ortamdan mutlu olmamız gerektiğini hiçbir zaman unutmayalım diyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Esen kalın lütfen.